Evet arkadaşlar merhaba. Şimdiki videomuz LucaNet'te kullanıcı işlemleri, firma işlemleri nasıl olur onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle ne yapıyoruz? Firma seç. Buraya geliyoruz. Bizim eğer öğrencimiz burada varsa öncelikle öğrencimizi buluyoruz. Mesela ben şimdi Oğuzhan Tan'ı arayacağım. O harfine gelirim. O harfinde bakıyorum. Burada öyle bir öğrenci yok. O zaman ne yapacağım? Şuradan yeni firma aç diyeceğim. Pardon, yeni firma aç diyeceğim. Burada tanımlama ismini yazacağız öğrencinin. İsmini yazıyoruz. Vergi dairesi seç yazdığınız an geliyor ekrana. Burada yalnız bunu yaptıktan sonra şurada luca şirket var. Bizim mali müşavir paketinde bu öğrenciye vermiş olduğumuz bir kod var. Mesela 1C107 diye tanımlamıştım. 1C107 de bunu gördükten sonra bunu kaydediyorsunuz. Bunu kaydettikten sonra hemen zaten sistem kendini yeniliyor. Siz buradan kullanıcı işlemlerine gireceksiniz. Yeni diyeceksiniz. Yeni kayıt. Çünkü bu yeni kayıt. Bu kullanıcı adı neydi? 1 C 107 Oğuzhan Tan'dı. Bu şey kısmına şurada ismini falan da yazalım olmazsa. Oğuzhan Tan, yalnız ismini kaydedebiliyorsunuz, kaydediyorsunuz. Kaydettikten sonra şunu önce firma yetkisine geliyoruz. Firma yetkisini buradan Oğuzhan T harfinde şurada nerede şu yetki veriyoruz. Kaydet diyoruz. Bunu kaydettikten sonra bu sefer kullanıcı yetkisine geliyoruz. Burada kendisine şöyle yetki veriyoruz. Ve aslında biraz daha kolay bir yol olmalıydı. Fakat şu anda öyle bir kolay yol yok. Buradan bunları kaydediyoruz. İrsaliye kadar arkadaşlar yaptığı işimizi irsaliye kadar yapıyoruz. Ve kaydet diyoruz. Son olarak da kullanıcı yetkisi verdik. Luca kullanıcı yetkisine bakalım. Burada öğrenci çok rahat bulmak için CTRL artı F ile öğrencinin işte 1C kullanıcı adı var ya, 1C neydi? 107 zaten şurada var. 107 şurada çıktı bak. Şunu hemen tik atıp yetki ver diyoruz. Böylelikle ne yapmış olduk? Bütün işlemlerini hepsini yapmış olduk. Tabii bak firma yetkisini verdik burada. Zaten şurada onu eğer yaparsanız şurada Oğuzhan olduğu için onu bulmak burada kolay. Burada bir sıkıntı yok.
Yapmıştık. Şurada. Şurada çıkalım. Kullanıcıyı verdik. Evet, zaten kendi firmamızdayız. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Firma işlemleri buradan bakalım. İşte bu kişi şeylerle ilgili bir sıkıntı var aslında. Ne diyorlar ona? Şurada bak, gelmiş buraya. Bunu güncellememiz lazım. Evet, burada onu da yaptık zaten. Artık bu da var. Bu KDV hesaplama olayı firma seçin diyor. Tabii firmayı unuttuk. Hemen şuradan seçiyoruz. Bunu da yapabilirsiniz. Evet, bunu da yapabiliyorsunuz. Bunu da yaptınız mı bitti zaten. Tamam, bir başka da bir şey yok burada. Aslında burada fazla olanları silebilirsiniz. Tamam, bu videoda bence bu kadar yeter. Burada her şeyi anlatmış olduk. Herkese kolay gelsin diyelim. İyi günler.